İstanbul Maltepe Zümrüt Evler.
Geliyor, geliyor. Abi.
Müşterimiz geldi, bakalım inşallah hayırlı olur.
Abi gene altı yüz kilo. Fiyatlarımız uygun abiciğim. doksan lira bu dana. Pazarlığımız da var. Şu nasıl hacı abi? Bak bu kıvırcık. Etine dolgun. Kastamonu Daday'dan.
Kastamonu. Daday'da mı geldi abi?
Evet abiciğim. Daday malı bu. Kastamonu da Daday'dan.
Daday mı olsun?
Öyle arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz işte, gelen hemşerilerimize.
Evet, seni tanıyalım abi.
Herkes.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleyküm.
Hoş geldin Maltepe Zümrüt Evleri. Nereden geliyorsun?
Kastamonu'dan geliyoruz abi.
İsim?
Veli Çelik, İnebolu'luyum ben.
İnebolu'sun.
Her sene böyle e, hobi amaçlı, vatandaşımıza hizmet olsun diye geliyoruz.
O, çok güzel.
Bu sene de Maltepe Zümrüt Evler'deyiz. otuz yedi numarada, kendi numaramızdayız.
O çok güzel.
Kurban almak isteyen, kurban kesmeye, kesmek isteyen arkadaşlarımızı bekliyoruz çadırımıza. Fiyatlarımız makul, yardımcı oluyoruz. Parası olmayan bir takisine versin. Sorun yok parada. Yeter ki Kastamonu olsun.
O da güzellik var.
Hepsini bekliyoruz.
<laughs>
Ama pazarlar durgun. Yani e, tabii ki ekonomi şartlar, et fiyatlarının yükselmesi, artı bakımlar, şunlar bunlar.
Durgun evet.
Ama ne kadar da olsa dini vecibelerimizi yerine getirmek için herkes görevini bir şekilde tamamlayacak.
Bir şekilde gidiyor evet.
E tabii bizler de yardımcı olacağız. Onlar da bize yardımcı olacak.
Aynı geminin içinde gidiyoruz abi.
Aynen.
Zamlara takıldık gidiyoruz abi.
Aynen, aynen. Zam, ekonomik durum, dolardı, euroydu. Bunları da konuşmak istemiyorum aslında.
İşte maalesef ama mecbur da giriyoruz işte.
Aynen. Bekliyoruz. elli bin liradan yüz elli bin liraya kadar danamız var.
İnşallah. Danamız var.
Maltepe Zümrüt Evler'deyiz. otuz yedi numaradayız. Herkesi bekliyoruz.
Şimdi diyecekler bana şu tosunların fiyatı niye sormadın Duray abi?
Soralım. Mesela bu tosunumuzu sattık.
Ha.
Bu tosunumuz seksen beş bin lira.
Bunu kaçı sattın?
Bunu seksen yedi bin liraya verdik. seksen beş bin lira. seksen beş bin lira bak bu tosunumuz, kalkan tosunumuzu yayında seyreden bir arkadaşa seksen beş bin liraya vereceğiz.
İnşallah.
Bunlar da böyle doksan bin lira. doksan beş bin lira, doksan bin lira.
Fiyatı böyle gidiyor.
Aynen aynen. Yardımcı olacağız. Mesela şu ikinci sıradaki danamız. Bu görünen danayı Bunu da bugün senin aracılığıyla gelen arkadaşlara bunu da seksen beş bin liraya kadar vereceğiz.
Vereceksin.
Evet. Diyecek ki ben sizi YouTube'da seyrettim. Hemşerimizsiniz. seksen beşe bir dana veriyor musunuz? Gelip alacak dana.
İnşallah hadi öyle olsun, hayırlısı olsun abi.
İnşallah. Teşekkür ederiz sana da ilginden alakandan dolayı.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bunlar kafa ilk baştaki değil mi? Kafa hayvanlarımız.
Evet, bunlar büyük hayvanlarımız bunlar. yedi yüz otuz beş kilo. Yok. yedi yüz otuz beş kilo bu danamız.
Oğlum.
Bu danamızı yüz sekiz bin liraya verdik.
yüz sekizi sattın.
yüz sekiz bin liraya verdik. Kesimde dahil olmak üzere.
Kesim nerede oluyor abi?
Kesim burada pazarın tesisi var.
Ha o güzel ya.
Oradan yapıyor.
Ha.
Burada daha uygun isteyen arkadaşlar olursa bu çadır da bizim. Burada da dörder kişilik kontrolleri yapılmış hayvanlarımız var. Bunlardan sahiplerinin nasiplerini bekliyor. Bunlar da altmış bin liradan başlıyor.
Başlıyor.
yetmiş bin liraya, yetmiş beş bin liraya kadar.
Gidiyor öyle fiyatı.
Kesim içinde isteyen, hissesi içinde isteyen arkadaşlar olursa o şekilde verebiliyoruz. Mesela bunlar bu sıradakiler altmış bin liradan yetmiş beş bin liraya kadar hayvanlarımız var.
Kurbanlarımız var. Bunlar hep ufak boylar değil mi? Böyle dörde kişilik.
Evet, dörder kişilik her bütçeye uygun hayvanımız var.
Düve kısmı bunları.
Evet.
Maşallah maşallah. Bu çok güzel abi ya. Vedat abi ne cinsi bu?
Abi bu montofon
Çok güzel maşallah, şuna bak ya.
beş yüz seksen beş kilo bu. Düve kontrolleri yapılmış, kurban, kurbana uygun, kapağını atmış.
Düve.
Bu düğemize de seksen iki bin lira diyoruz.
Sekizini
Normalde doksan doksan beş bin lira fiyat çeken var ama seksen iki bin liraya kadar vereceğiz.
vereceksin. Çok güzel bir rengi de var. Kurban sayının çadırın sarayı burası değil mi abi?
Evet, aynen, aynen.
Ha, yemler de burada.
Yemek yediğimiz, çay içtiğimiz yer burası.
Samanlar.
sekiz gün daha buradayız kurbana kadar. Kastamonu ve bütün Türkiye'nin seksen bir vilayetinden her türlü misafirimizi bekliyoruz. Başımızın üstünde yeri var. Daha uygun isteyen, mal isteyen olursa iki kişilik, üç kişilik elli bin liradan başlayan danalarımız var yan tarafta.
Yeter ki.
Önemli olan birincisi kurbanlık hayvanın yaşını alması. İki, kapağının atması, kurbana uygun olması için.
Evet.
Üç, sağlıklı olması. Dördüncüsü de Düvelerde kontrollerinin yapılmış olduğu garanti verilen bir yerden alınması. Bunlara dikkat edildikten sonra her türlü kurban vecibelerini yerine getirebiliyoruz.
Şap hastalığı varmış o.
Şu anda bizim pazarımızda öyle bir şey hiç görülmedi.
Yok.
Allah'a şükür yaşanmadı.
Evet.
İnşallah da hiç kim hiçbir pazarda yaşanmasın.
Aynı aynı. Hepsi can taşı.
Tabii tabii tabii. Hepsi bizim kendi şeyimiz.
Can taşı.
İnşallah olmaz, hayırlısıyla bu Kurban Bayramı'nda ülke ve vatan olarak atlatırız.
Amin abi. İnşallah yüzünüz güler. İnşallah. Te teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol abim. Güzel düvelerimiz de burada.
Onu ben Çiğdem'de yirmi beş liraya
Maltepe Zümrüt Evler. Semtimiz de böyle dostlar. Akşamları çayınız da var değil mi abi?
Var, çay var, yemek var, tost var, her şey var abi.
Hey maşallah.
Akşam ışık da var. Tuvalet yok.
<laughs> O kadar derine girme. <laughs>
Gece ben geç geliyorum işten diyene on ikiye bire kadar çadırlarımızdayız. Gelip hayvan bakabilirler, kurbanlıklarını seçebilirler. Her türlü hizmetimiz var.
Oldu abim.
Kesim yedi parça. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Hadi güle güle.
Takip eden dostlar bekliyoruz.